I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and twine. I can call you my
Herkese merhabalar, Taebomb adlı kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce destek olmak ve bu tür videoların gelmesini isterseniz abone olabilir, like ve yorum yapabilirsiniz. Let's go. BİGHİT'in bildiğiniz kadarıyla iki grubu var, BTS ve TXT. Bu iki grup son zamanlarda kötü niyetli faaliyetlere karşı BİGHİT 30 Aralık'ta, yani dün Weverse'ten bir açıklama yaptı. Açıklamayı size okumam çok uzun sürer. Videoyu durdurup tamamıyla okuyabilirsiniz. Ayrıca uzun olduğu için iki parça halinde. Ben okudum, gerçekten yararlı bir duyuru olmuş. İki gruba da aynı duyuru yapılmış, idolleri ve fanları korumak için iyi düşünülmüş. Bayağı teşekkür ederiz BB canlarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünkü video bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hijyeninize ve mesafeye dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz.